Arda Güler şarkısı 2. Eğer sen de Arda Güler'i destekliyorsan bu videoyu beğen. Başla. Genç yetenek sahada, tüm taraftar arkanda. Arda'm bastır artsın şanın, tüm dünyada yazsın adın. Bir efsane yolunda, daha 19 yaşında. Göster nasıl bir kralsın, cümle alem ibret alsın. Haykırdık adını biz bütün dünyaya, En kuytu mahalleden tüm sokaklara. Çektiğimiz çile hep senin uğruna. Haydi bastır Arda Güler'im, saldır onlara. Genç yaşında girdin sen tüm gönüllere. Adın şanın dillerde, tüm gözler hep üzerinde. Pasın şutun hepsi sanki birer sanat eseri. Seninle var olacak bir futbolun efsanesi. Bak bu bir şampiyonun ayak sesleri. Bu ülkenin geleceği Arda Güler'de gizli. Arda'yı oynat Ancelotti, duy sesimizi. Tribünler ayakta, oraya getirme bizi. Genç yetenek sahada, tüm taraftar arkanda. Arda'm bastır artsın şanın, tüm dünyada yazsın adın. Bir efsane yolunda, daha 19 yaşında. Göster nasıl bir kralsın, cümle alem ibret alsın.